Mayday, Mayday. Hep duyduğumuz bu yardım çağrısının aslında ne kadar eski bir geçmiş olduğunu biliyor musun? Peki neden tam olarak Mayday deniyor? Hikaye 1920'lere dayanıyor. O zamanlar hava yolculuğu yeni bir şeydi ve radyo iletişimi çok daha ilkel. Bir pilot ya da gemi kaptanı sıkıntıya girdiğinde yardım çağrısına ihtiyacı vardı. Ama nasıl duyuracaktı? İşte burada Mayday devreye giriyor. Mayday, Fransızca Mayday yani yardım et kelimesinin yanlış telaffuzundan geliyor. Fransızca Mayday yardım et demek. Ancak İngilizce konuşanlar telaffuzda Mayday diyordu. Ve bu yanlış telaffuz zamanla dünya çapında bir yardım çağrısına dönüştü. Hava yolları ve denizcilik dünyası bu kelimeyi uluslararası bir yardım sinyali olarak kabul etti. Sadece bir ses değil, bir uluslararası çağrı haline geldi. Hayati tehlike altında olan birine acil yardım gerekiyor. Ve bugüne kadar Mayday hala dünyanın dört bir yanında havada ve denizde acil yardım çağrısı olarak kullanılıyor. Bir yanlış telaffuz tarihi bir yardım sinyali haline geldi. İşte bazen bir hata bütün dünyada hayat kurtaran bir çağrıya dönüşebilir.